Anne! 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 Annem nerede? Dur, söyleme. Ben bulurum. Anne! Anne! Baba! O mektup ne?
Anneni çok acil çağırdılar, gitmesi gerekti fıstıkım. Seni gitmeden öptü, kokladı ama o kadar yorulmuştun ki fark edemedin. Bunu sana yazdı. Okumamı ister misin?
İsterim.
Gel. Canım kızım. Acilen gitmem gerektiği için çok üzgünüm. Sayende harika bir gün geçirdim. Gider gitmez sana mektup yazacağım. Eğer beni seviyorsan lütfen hiç üzülme. Çünkü ben seni çok seviyorum. Her zaman da çok seveceğim. Anne. Bak yine çıplak ayaklarla mı çıktın sen? Bu ne demek oluyor? Kayra canavarı oluyoruz. Kayra canavarı oluyoruz. Hazır. 1, 2, 3. Hoppa! Biz Kayra canavarıyız. Herkes bizden korksun. Herkes korksun bizden değil mi Kayra? Hayri kork bizden. Rom, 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 rom.
Ha, baba indir.
Bir tanem. Tamam dur düşeceksin. Hayır ama yani sonuçta anlaşamıyoruz ki. Sen çıplak ayak çıkıyorsun. Dur yavaş Kayra. Okul için birlikte hazırlanalım mı ne dersin?
Ben kendim hazırlanabilirim.
Ben bağırır çağırır ortalığı birbirine yıkar diyordum.
Ne yalan söyleyeyim ben de. Akşam basketbol oynayalım mı?
Tamam.
Çok güzel bir film aldım biliyor musun? Sonrasında da belki film izleriz.
Olur.
Anlaştık.
Olur.
Bir saniye küçük hanım. Bir şey unutmadık mı? Oh.
Efendim Zeynep Hanım.
Nejat Bey merhaba.
Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Ben de size onu soracaktım. Kayra bugün okula gelmedi. Bir sorun mu var?
Ne diyorsunuz siz Zeynep Hanım? Kayra'yı okula ben bıraktım.
Nasıl olur? Biz hiç görmedik bugün okulda.
Siz hemen polisi arayın, ben geliyorum okula.
Ne olmuş?
Kayra okulda değilmiş.
Ay, ben de geliyorum.
Saniye. Saniye.
Ne var be?
Bizim Suna'nın ne işi var bu artiste?
Ne artist ya? Ne diyorsun?
Ya şu bizim dükkanı kiralamaya çalışan lavuktan bahsediyorum.
Ha, ne olmuş ona?
Ya onun arabasına bindi gitti. Aradım şimdi beni meşgule aldı. Ya ben meşgule alınacak adam mıyım?
Değilsin abiciğim, değilsin.
Ne işler çeviriyor bu kız?
Ay ne bileyim ben Rafet abi ya. Öf, deli deli sorular soruyorsun. Deli ettin beni de. Büyük boy çöp poşeti bitmiş. Onu istedim. Herhalde adamcağız çarşıya falan bırakacak kızı yani.
Bana bak, bunlar sevgili falan olmasın.
Ay saçmalıyorsun artık iyice Rafet abi ya.
Hayri, Kayra'dan haberin var mı?
Buyurun Nejat Bey. Yo.
Nasıl ya?
Ne oldu, bir sorun mu var?
Öğretmeni aradı, bugün okulda hiç görmedik dedi.
Ben hemen okula gidiyorum.
Yok yok, sen her ihtimale karşı evde kal, ben bir şey olursa arayacağım seni, sağ ol.
Tamam. Haber verin bana da.
Suna sen ne olur ne olmaz arabadan hiç çıkma. Çünkü en son yine böyle bir şey oldu. Okulda bir yere saklanmış. Eğer okuldaysa seni görmesin, tamam mı?
Gördüğünüz gibi Kayra okuldan kendisi kaçmış Nejat Bey.
Bu kabul edilebilir bir şey yani, öyle mi? Nasıl kolay çıkıyor ağzınızdan ya? Bu ne rahatlık? Koskoca çocuğu güvenlik nasıl görmez?
Haklısınız. Lütfen sakin olun.
Aylin Hanım, çok ama çok üzgünüm. Gerçekten ne söyleyeceğimi de bilmiyorum.
Son günlerde çocuğu kötü etkileyebilecek bir olay yaşandı mı? Evet. Emin misiniz?
Kayra mı?
Evet, oymuş. Üzerinde ne var? Tamam, orada bekleyin, hemen geliyoruz.
Bulmuşlar mı?
Evet, bulmuşlar. Gidelim.
Senin gelmene gerek yok. Kayra seni görmesin.
Bana haber verirsin değil mi?
Veririm.
Ne yaptıysak araçtan çıkaramadık. Beni anneme gönderin diyor, başka da bir şey demiyor.
Bir tanem ne yapıyorsun burada?
Ben seninle konuşmuyorum.
Neden? Biz seninle anlaşmamış mıydık evde? Ha? Keşke biraz daha konuşsaydık seninle.
Ben küstüm sana.
Buraya kadar nasıl geldiğini bilmiyoruz. Elindeki kartı arkadaşlara göstermiş. Kartın geldiği yere gitmek istiyormuş.